Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videolarımızda Binance T R'de hesap açmayı, para yatırmayı, hesap kimlik doğrulamayı öğrenmiştik. Bugün ise hesabımızdan nasıl çekme yapacağız onu göreceğiz arkadaşlar. Evet, Binance hesabımıza giriş yaptık. Üst sekmede arkadaşlar cüzdan kısmında çekme bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açılan sekmede arkadaşlar limitlerimiz ve I B A N adresimiz ve yazacağımız miktar var arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi şunun üstüne tıklarsak, rakamın üstüne tıklarsak tamamını çekebiliriz. Burada adres kayıt defteri var arkadaşlar. Buradan I B A N'ınızı kaydedebilirsiniz. Ben kaydettim arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Buradan arkadaşlar I B A N'ınızı seçtikten sonra geliyorsunuz ve sadece onaylaya basmanız yeterli. Hesabınıza otomatik olarak yatıracaklardır. Kripto para olarak da çekmek isterseniz burada kendi ağ adresinizi seçtikten sonra, hangi ağ ile çekim yapmak istiyorsanız seçtikten sonra adresinizi buraya yapıştırırsanız arkadaşlar ve gönder derseniz kendi borsa hesabınıza almış olursunuz. Evet, T R Binance'da para çekmede böyleydi arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda Binance T R'den Binance Global'e nasıl para aktaracağız onu sizlere göstereceğim. Görüşmek üzere.